Staj ve çıraklık mağdurları dikkat! E Y T mağdurları için harekete geçildi. C H P Yüksek Disiplin Kurul Üyesi Doğuşcan Aydın Aygün, sigorta girişi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında olan ve emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesinden yararlanamayan mağdurlar için atılacak olan yeni adımı açıkladı. Aygün, vatandaşlarımızın mağduriyeti kalkacak, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlerden önce anketlere yansıyan oy düşüşleriyle birlikte süreci başlattığı emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi yasalaştı. E Y T düzenlemesinde kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin prim gün sayısı hesabı ile emeklilik hesabı yapanlar bu kez kademeli prim gün sayısı ile karşı karşıya kaldı. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olamadı. E Y T düzenlemesi milyonlarca çalışan tarafından haksızlık olarak yorumlanırken düzenleme, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanları kapsadı ve bu tarihten sonra sigortalı olanlar emekli olamadı. Örneğin, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde sigortalı olmuş birisi, bir gün önce sigortalı olan bir E Y T'liye göre on yedi yıl daha geç emekli oluyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında sigortalı olanlar kadınlarda elli sekiz, erkeklerde ise altmış yaşında ve yedi bin gün primle emekli olabiliyor. iki bin sekiz sonrasında ise prim gün sayısı yedi bin iki yüz E, erkeklerde yaş şartı ise altmış bir E çıkıyor. Yaşanan bu mağduriyet sonrası C H P Yüksek Disiplin Kurul Üyesi Doğuşcan Aydın Aygün, sigorta girişi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında olan ve emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesinden yararlanamayan mağdurlar için atılacak olan yeni adımı açıkladı. Aygün, şu ifadelere yer verdi. Sigorta girişi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında olan vatandaşlarımız E Y T'den yararlanamadılar. Partimiz, yaşanan mağduriyetin giderilmesi için kanun teklifi hazırlıyor ve meclise sunacak. Bir sonraki bayramda vatandaşlarımızın mağduriyeti kalkacak. Bu inanç ve azimle çalışmaya devam edeceğiz. Kademeli emeklilik gündeme gelmişti. Öte yandan A K P'nin seçim beyannamesinde özellikle annelere ve ev kadınlarına getirilecek yeni emeklilik haklarını anlatırken sosyal güvenlikte yeni bir reform ve emeklilik formülü gelebileceği gündeme gelmişti. Bu düzenlemeyle birlikte sigorta girişi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında olan E Y T Mağdurlarına da kademeli yaş indirimi söz konusu olacağı gündeme gelmişti.